Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Çalışıyor musunuz? Çalışmalar nasıl gidiyor? Ne bileyim, program yapıyor musunuz? Öyle işte sordum yine herkese. Ben bugün çalışmadım. Ee, bugün off günümdü. Yani aslında yarı off günümdü. Yani hmm, yarım gün çalışmazdım normalde. Hatta yüzde yetmiş beş gün çalışmazdım. Yani birazcık çalışırdım ama bugün hiç çalışmadım yani sıfır şu an. Yani kronometre gördüğünüz gibi sıfır yani. Hiç çalışmadım. O yüzden bugün bir program yaptım. Ee, programımı işte herkes soruyor. Ne bileyim yani bir de aynı zamanda bazen programımı tam yetiştiremiyorum. Ee, programımı her gün yetiştiremiyorum. Ee, yani şey, daha doğrusu işte mesela bitiriyorum, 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 bitiriyorum. Bir tik kalıyor mesela. İşte bir, bir, bir şey kalıyor yani ne bileyim ya da iki şey kalıyor. Öyle program tamı tamına yetmiyor ve o hafta aslında programı bitirebileceğim bir şey oluyor, hafta oluyor yani aslında. Ama ben yani şey oluyor. Yani ne bileyim bitiremiyorum yani o, o hafta. Ben dedim ki işte bu programı hem soruyorsunuz hem de nasıl yaptığımı hem nasıl çalıştığımı soruyorsunuz diye hem de bir de e, bu haftanın sonunda size, size rezil olmamak için bitirmem gerektiği sorumluluğuyla çalışacağım için daha bir düzgün yapacağıma inanıyorum. İnşallah inancım yanlış çıkmaz. İnşallah inancım doğru olur. O yüzden programımı paylaşacağım bir. Ee, şimdi ben ilk önce haftalık yapılacaklar listesi oluşturdum ama onu nerede oluşturdum diyeceksiniz. Kafamda <laughs> oluşturdum. O yüzden e, aslında yani yapılacaklar listem, listem belli ama kafamda. O yüzden ben de e, programımı yaptım günü gününe. Aslında günü gününe yapmadım. Perşembeye kadar yaptım. Çünkü dershanem perşembeye kadar. Sonra cuma, cumartesi, pazar günleri ise boş günlerim. Yani dershaneye gitmediğim günler. O yüzden onları ayrı yapıyorum. O yüzden e, ilk dört günü yaptım şu anda yani. E, işte ne yaptık? Pazartesi günü sabah bu üçü paragraf, T Y T denemesi, T Y T fen denemesi, biyoloji bir video, T Y T biyolojiden, doktora biyolojiden. Ardından A Y T matematik üç video artı iki test. Bu üç videonun kastı yani Mert Hoca'nın şu an tekrar konuları var. E, tekrar kısımları. E, limit, türev, integrale geçmeden önce o tekrar kısımlarını yapacağız. Ondan sonra başlayacağım işte limit, türev, integrale. Ardından altı test elektrik çözeceğim fizikten. İşte kimyadan tümevarım ve e, not çıkaracağım, formül çıkaracağım. Ardından mesela işte bugüne az yazdım. Çünkü pazartesi günü T Y T fizikçinin yaptığı bir deneme var. O yüzden T Y T fizik denemesine ayrı bir, bir saatimi ayırıyorum. O yüzden az yazdım. Salı günü yine aynı benzer şeyleri yazdım ve Türkçe yazdım yanına. İşte çarşamba günü geometri yazdım. Ee, Perşembe günü yine Türkçe yazdım. Sonra yine geometri, sonra yine Türkçe diye gider herhalde yani. İşte Türkçe ve geometrinin gün aşırı götürüyorum.
Gün aşırı götürüyorum o yüzden. Ee, yani böyle daha mantıklı oluyor. Güzel gidiyor. Bakalım programımız huzura erecek mi? Ya da biz huzura ereceğiz mi? Biz güzel yapacağız mı programı? Yine saçma saçma cümleler kuruyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hayırlı çalışmalar.